Vergi kaçakçılığı ve ekonomik performans üzerine etkilerinin ekonometrik analizi. Bu çalışmada, Ürdün'deki vergi kaçakçılığının boyutunu tahmin etmek için para talebi yöntemi kullanılmıştır. Zaman serisi durağanlık testi sonuçları, bazı zaman serilerinin aynı derecede durağan olmadığını göstermiştir. Eş bütünleşme testi sonuçları, model değişkenleri arasında eş bütünleşmenin varlığını ortaya koymuştur. Vergi kaçakçılığının boyutu, 1980-2019 dönemi için tam düzeltilmiş sıradan en küçük kareler yöntemiyle tahmin edilmiştir. Sonuçlar, gayri safi yurt içi hasılanın, GSYH, %2,7'sine ve vergi gelirlerinin %16,7'sine eşdeğer bir vergi kaçakçılığı oranı olduğunu göstermiştir. Vergi kaçakçılığının boyutu belirlendikten sonra, bunun bazı makroekonomik değişkenler üzerindeki etkisi Toda ve Yamamoto nedensellik testiyle analiz edilmiştir. Bu test, vergi kaçakçılığının genel tüketici fiyat endeksi, gayri safi yurt içi hasıla, vergi gelirleri, kamu borcu, kamu ve özel sektör yatırımları ile kamu ve özel sektör tüketimi üzerinde etkileri olduğunu ortaya koymuştur. Son olarak, çalışmada, ekonomik politikalar ve vergi yönetiminden sorumlu yetkililerin vergi kaçakçılığı olgusuna daha fazla dikkat etmeleri önerilmektedir. Vergi kaçakçılığının azaltılması ve ekonomik değişkenler üzerindeki etkisinin sınırlandırılması, böylece daha büyük bir ekonomik istikrarın sağlanması amaçlanmalıdır. Vergi kaçakçılığının ekonomik performans üzerindeki etkileri, giriş ve literatür taraması. Giriş. Vergi kaçakçılığı, vergilerin varlığıyla paralel olarak ortaya çıkan bir olgudur. Bazı bireyler ve kurumlar, özellikle yatırımın zayıf olduğu, işsizliğin yüksek olduğu ve üretim maliyetlerinin arttığı bir ekonomik ortamda, resmi ekonomiden gölge ekonomiye geçerek vergilerden kaçınmaya çalışır. Bu durum, ekonomik politikalar ve vergi yönetimi yetkilileri için ciddi bir zorluk oluşturmaktadır. Devlet, altyapı ve kamu hizmetlerini finanse etmek için yeterli geliri sağlayamazsa, artan bütçe açıklarıyla karşılaşır. Bu durum, daha fazla vergi yükü getirilmesine veya borçlanmanın artmasına neden olabilir. Vergi kaçakçılığı nedeniyle artan nakit dolaşımı talebi, faiz oranlarının ve fiyatların yükselmesine yol açabilir. Bu da tüketici talebinin ve yatırımların azalmasına neden olur. Bireylerin alım gücündeki düşüş, gölge ekonomiye geçişi ve vergi kaçakçılığını artırır. Böylece ekonomi, ekonomik büyümenin azalmasına ve yeni ekonomik bozulmalara neden olan bir kısır döngüye girer. Ayrıca, bu durum genel ekonomik düşüşten kaynaklanan sosyal sorunları da beraberinde getirebilir. Vergi kaçakçılığı ve bunun ekonomik sosyal sonuçlarının incelenmesi, politika yapıcılar için önemli bir konu haline gelmiştir. Bu çalışma, vergi kaçakçılığının boyutunu, ekonomik etkilerini ve sosyal maliyetlerini anlamak için bir temel sunmayı amaçlamaktadır. İlerleyen bölümlerde, teorik literatür, tahmin yöntemleri ve vergi kaçakçılığının etkileri ele alınacaktır. Literatür taraması.
Vergi kaçakçılığı genellikle gölge ekonomi üzerinden ölçülür. Gölge ekonomi, gayri safi yurt içi hasılanın, GSYH, herhangi bir nedenle beyan edilmemiş ve resmi istatistiklere dahil edilmemiş kısmını ifade eder. Bu kısmın vergilendirilmemesi, gölge ekonomi ile vergi kaçakçılığı arasındaki temel bağlantıdır. Vergi kaçakçılığı, vergiden kaçınma davranışlarının yasa dışı bir biçimidir ve bireylerin vergiden kaçınmak için yasal boşluklardan faydalanmasını içerir. Vergi kaçakçılığı doğrudan ölçülemediğinden, dolaylı yöntemlerle tahmin edilmektedir. Bazı yöntemler şunlardır. Harcamalar gelir farkı yaklaşımı. GSYH'nin harcamalar ve gelir yaklaşımlarıyla tahminleri arasındaki farkın gölge ekonomiyi yansıttığı varsayılır. Fiziksel yaklaşım. Elektrik tüketimi gibi girdilerin üretimle olan ilişkisini analiz ederek, üretim değerinin beyan edilenden düşük olduğu durumlarda gölge ekonomi tespit edilir. İş gücü piyasası yaklaşımı, beklenen istihdam oranları ile resmi istihdam oranları karşılaştırılır. Nakit işlemler yaklaşımı, vergilerin nakit kullanımını artırdığı varsayılır. Nakit talebindeki değişimler, gölge ekonominin boyutunu tahmin etmek için bir gösterge olarak kullanılır. En popüler yöntemlerden biri, çoklu göstergeler ve çoklu nedenler modeli, MMC, olup, gölge ekonomiyi birden fazla değişkene dayalı olarak tahmin eder. Para talebi yaklaşımı, CDA, ise, nakit kullanımının vergi kaçırma eğilimini artırdığını varsayar ve nakit talebindeki artışları analiz eder. Vergi kaçakçılığına etki eden faktörler. Vergi ve finansal faktörler. Yüksek vergi oranları, vergi yükünü artırarak kaçakçılığı teşvik eder. Vergi oranlarının düşürülmesi ve tabanın genişletilmesi, uyumu artırabilir. Yönetimsel faktörler. Vergi sistemindeki şeffaflık eksikliği, yasal boşluklar ve yetersiz cezalar vergi kaçakçılığını artırabilir. Ekonomik faktörler. Gelir dalgalanmaları ve kayıt dışı gelir, kaçakçılığı teşvik eder. Demografik faktörler. Erkeklerin, gençlerin ve düşük eğitim düzeyine sahip bireylerin vergi kaçırma eğilimleri daha yüksektir. Bu faktörlerin her biri, vergi kaçakçılığıyla mücadelede dikkate alınmalıdır. İlerleyen bölümlerde, vergi kaçakçılığının ekonomik sonuçları detaylı olarak ele alınacaktır. Vergi kaçakçılığının tahmin edilmesi, metodoloji ve ampirik bulgular. Bu çalışma, Ürdün'de 1980-2019 dönemindeki vergi kaçakçılığını tahmin etmek için para talebi yaklaşımını, CDA, kullanmıştır. Model, Ürdün Merkez Bankası, Genel Bütçe Departmanı ve Uluslararası Para Fonu'nun yayımlandığı yıllık verilere dayandırılmıştır. Tanzi modelinin Ürdün ekonomisine uyarlanmış bir versiyonu kullanılmıştır. Kullanılan model ve açıklamaları. Modelde kullanılan ana değişkenler şunlardır. DUCU, dolaşımdaki para, CU, ile genişletilmiş para arzı, M2, arasındaki oran. TR, vergi gelirlerinin GSYH'ye oranı. PC, kişi başına düşen reel GSYH. REM, yurt dışından gelen reel işçi havaleleri. BR, finansal gelişmeyi gösteren banka şubesi sayısı. RR, zaman mevduatlarının reel faiz oranı. REX, etkin reel döviz kuru. DUC, T1 bir önceki dönemin para talebi. Modelin tahmin edilmesi için bağımlı değişken dolaşımdaki para oranı, DUCU, olarak belirlenmiştir. Vergi kaçakçılığının tahmin edilmesi. Dolaşımdaki para ve vergi ilişkisi. Dolaşımdaki para ile genişletilmiş para arzı oranı, vergiler göz önünde bulundurularak ve bulundurulmadan ayrı ayrı hesaplanmıştır. İki oran arasındaki fark, ek nakit talebini ve bunun sonucunda yasadışı para talebini tahmin etmek için kullanılmıştır. Gölge ekonominin tahmini. Gölge ekonominin büyüklüğü, yasadışı para talebi ve bu paranın dolaşım hızına dayalı olarak hesaplanmıştır. Dolaşım hızı, resmi ekonomideki para dolaşım hızı ile aynı kabul edilmiştir. Vergi kaçakçılığı. Gölge ekonominin tahmini büyüklüğü, resmi ekonomideki vergi oranına göre çarpılarak vergi kaçakçılığı tahmin edilmiştir. İstatistiksel testler ve sonuçlar. Zaman serisi analizi, Augmented Dickey-Fuller, ADF, testi, bazı değişkenlerin seviyede I, 0 ve bazılarının birinci farkta I, 1 durağan olduğunu göstermiştir. Eş bütünleşme testi, ARDL modeliyle yapılan sınır testi, değişkenler arasında uzun dönemli bir ilişki olduğunu ortaya koymuştur. Model tahmini, Fully Modified Ordinary Least Squares, FMOLS, yöntemi kullanılarak model tahmin edilmiş ve açıklayıcı değişkenlerin modelin 93'lük varyansını açıkladığı bulunmuştur. Ampirik bulgular. Vergi oranlarındaki artış, dolaşımdaki nakit talebini artırarak vergi kaçakçılığını teşvik etmektedir. Banka şubelerinin sayısındaki artış, nakit kullanımını azaltmaktadır. Kişi başına düşen GSYH ve yurt dışından gelen işçi havaleleri, nakit talebini artırıcı etkiye sahiptir. Döviz kurundaki artışlar, daha fazla nakit ihtiyacına yol açmaktadır. Faiz oranlarındaki artış, nakit tutmanın fırsat maliyetini artırarak talebi azaltmaktadır. Tahmin edilen vergi kaçakçılığı. 1981 yılında vergi kaçakçılığı 34,3 milyon dinar, vergi gelirlerinin %15'i ve GSYH'nin %2'si olarak tahmin edilmiştir. 2019'da bu rakam 773,3 milyon dinara yükselmiş ve vergi gelirlerinin %17'sini, GSYH'nin ise 2/4'ünü oluşturmuştur. Tüm dönem boyunca vergi gelirlerine oranla ortalama vergi kaçakçılığı 16,5, GSYH'ye oranı ise 2,7 olarak bulunmuştur. Vergi kaçakçılığının sonuçları, metodoloji ve ampirik bulgular. Vergi kaçakçılığının ekonomik ve sosyal sonuçları. Vergi kaçakçılığı olgusu, hem doğrudan hem de dolaylı olarak ekonomiyi etkileyen çok sayıda ekonomik ve sosyal sonuç doğurur. Çoğunlukla olumsuz bir olgu olarak değerlendirilen vergi kaçakçılığı, bazı bireyler ve kurumlar tarafından olumlu bir etkiye sahip olarak da görülür. Örneğin, kayıt dışı ekonomi, bazı şirketlere üretim maliyetlerini azaltarak rekabet gücünü artırma imkanı sunar. Bu, yerel ve uluslararası düzeydeki rekabetlerini güçlendirebilir. Ayrıca, vergi kaçakçılığından elde edilen kazançların büyük bir kısmı, hane halkı tüketimi aracılığıyla resmi ekonomiye geri döner ve bu durum gayri safi yurt içi hasılayı, GSYH, artırarak dolaylı olarak vergi gelirlerine katkı sağlar. Çalışmada kullanılan yöntem.
Bu çalışmada, vergi kaçakçılığının etkileri makroekonomik değişkenler üzerindeki nedensellik ilişkisi üzerinden incelenmiştir. İncelenen ana değişkenler şunlardır. GSYH, Tüketici Fiyat Endeksi, CPI, vergi gelirleri, TR, kamu borcu, F, faiz oranı, R, kamu ve özel tüketim, PUKO, PRCO, kamu ve özel yatırım, INFPU, INFP. Nedensellik testi için Toda ve Yamamoto, T, yöntemi kullanılmıştır. Bu yöntem, değişkenler arasında uzun dönemli ilişkiler bulunup bulunmadığını belirlemek için en uygun yaklaşımlardan biridir. Ampirik bulgular ve analiz. Genel Tüketici Fiyat Endeksi, CPI vergi kaçakçılığı, tüketicilerin satın alma gücünü azaltan bir etki yaratır. Vergi kaçakçılığı nedeniyle maliye politikası, tüketici talebini kontrol etmede yetersiz kalır ve bu durum fiyat seviyelerinin artmasına neden olabilir. Vergi gelirleri ve kamu yatırımları. Vergi kaçakçılığı, kamu gelirlerini azaltarak hükümet harcamalarını sınırlar. Bu, özellikle altyapı gibi sermaye yatırımlarının azalmasına yol açar. Özel tüketim ve yatırımlar. Vergi kaçakçılığı, bireylerin tüketim mallarına talebini artırabilir. Ancak bu durum, yerel üreticilerin rekabet gücünü olumsuz etkileyerek yatırımları kısıtlar. GSYH, vergi kaçakçılığı, tasarruf ve yatırımları olumsuz etkiler, bu da ekonomik büyümeyi zayıflatır. Çalışma sonuçları, vergi kaçakçılığının GSYH üzerinde olumsuz bir etkisi olduğunu göstermektedir. Kamu borcu. Vergi kaçakçılığı nedeniyle düşen kamu gelirleri, hükümeti borçlanmaya zorlar. Bu durum, kamu borcunun artmasına ve kaynakların yanlış tahsis edilmesine neden olabilir. Öneriler ve sonuçlar. Vergi kaçakçılığı ile mücadele için aşağıdaki öneriler sunulmuştur. Yerel üretimi destekleyen ve kayıt dışı faaliyetleri kayıt altına alan politikalar geliştirilmelidir. Vergi yasaları sadeleştirilmeli ve vergi kaçakçılığına karşı caydırıcı cezalar artırılmalıdır. Vergi tahsilat sistemlerinde modern teknolojiler kullanılmalı ve faturalandırma sistemleri iyileştirilmelidir. Bilimsel çalışmalara dayalı olarak optimal vergi oranları belirlenmeli ve uygulanmalıdır. Sonuç olarak, vergi kaçakçılığı, ekonomik büyüme ve gelir dağılımı üzerinde ciddi etkiler yaratmaktadır. Gelecekte, doğrudan ve dolaylı vergiler arasındaki etkileri değerlendiren ve bunları makroekonomik değişkenler üzerindeki sonuçlarıyla ilişkilendiren çalışmalar faydalı olacaktır.